Korkutuyorsun beni. Bir gün dünyanın en merhametli adamı oluyorsun. Bir gün dünyanın en zalim adamı.
Türküde de dediği gibi içerim yanar ama dışarım serin.
Vedalaştı benimle. Bir şeyler oluyor. Galiba Eşref'i öldürecekler.
El öpenlerin çok olsun. Eşref tek.
Hadi bakalım Eşref Efendi. Öp babanın elini.
Arka tarafa gelin, arka tarafa. Çabuk ama.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Eşref Rüya, Rüya Eşref. Arkadaşlar Eşref tek başına buraya geldiğini sanıyorlar ve arkada da şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Bunları <laughs> görmüyor galiba arkadaşlar. Ve diğer o kardeş gibi gözüken hain olan diyor ki ağanın elini öp bakayım diyor. Eşref diyor utanmaz hain. Böyle hainlere asla papuç bırakmak lazım. Arkadaşlar diziyi severek izlediğimizi biliyorum. O zaman yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.